Selam oyun severler. Ee, bugün bir kanal açtık kuzenimle birlikte. Bu kanalın adı Ortak İkili. Bu da ilk videomuz arkadaşlar. Kanalımızın adı dediğim gibi Ortak İkili. İnşallah e, sizlerle büyüyebiliriz. Evet, şimdi bu kuzenimin hesabı. Benim de bir e, iki tane hesabım var. Şimdi kuzenimin hesabını yavaştan dolaşalım. Ee, akşam yine videolar kalacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, El Primo var on iki rütbe. Ee, Bull var on rütbe. Colt var dokuz rütbe. Ve o efsanevi Sandy var sekiz rütbe. Ee, kuzenim indireli üç gün oldu evet arkadaşlar. O yüzden hesabımız biraz düşük. İşte dediğim gibi akşam sizlerle mükemmel bir e, kupa kasacağız. Şöyle göstereyim, Brock falan. E, evet, akşam kupa kasacağız demiştim. Evet, o kupa kasmayı tam şu otuza kadar, mega kutuya kadar getirmeyi düşünüyoruz. Evet, bir tane de kulübümüz var. Şöyle Kaoslar diye. Kaos Yasin benim hesabım. Kaos Yasso o da benim hesabım. Tomar yedi yüz elli üç o da tanımıyor yani, katılmış. E, kulübümüze ben ile olabilirsiniz. Şöyle Kaos. Hmm, evet, kulübümüzün Sandy. Adım e, Kaos Mami. Açıklamaya da kuyu şöyle bırakacağım arkadaşlar. İsteyenler arkadaş şey arkadaşlık isteği atabilir. Biz kabul edip e, akşamlar size video çekeceğiz arkadaşlar. Çekebiliriz yani. Evet, sizlerle bir tur bir oynayalım Sandy ile. Ama abi Sandy'nin çıkmasına ben çok şaşırdım. Kıskandım harbi. Evet, o da yanımda şu anda. Ne demek istersin Muhammed?
Vallahi abim beni çok kıskandı. Vallahi sabah uyuyordu. Ben seni gösterdim. Gözlerini dört açtı arkadaşlar.
Evet, şurada Nani var. Dynamike. Uç uç, tamam aldım. Ee, uzaktan attı. Şuradaki şuradaki T R Erkan.
Abi dikkat et, geliyor.
Ananı öldüm lan. Lan. Abi.
Tüh.
Abi her yerden sıkıştım ya. Neyse olsun. Sizlerle e, şu anda video iki dakika. beş dakikaya kadar oynayacağız arkadaşlar. Akşam da benim hesabımı da sizlere tanıtacağım. İşte e, güzel güzel videolar görmek istiyorsanız bize abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne kadar çok görüntüleme gelirse o kadar çok video atacağız. Hatta bir tek Brawl Stars değil, P U B G Lite de oynuyoruz. E, dolu dolu oyunlar işte. Hmm, kafa topu falan, P U B G.
Siz yorumlara yazın arkadaşlar hangi oyun istediğinizi. Ben söz bir Allah bir hepsini atarım arkadaşlar. Siz sadece istediğiniz oyunları yazın. Yeterli. Aha, hastır. Ay nereden çıktı ya? Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi adam su öldü, ayıyı nasıl attı?
Tam ölürken ayı attı ee, ve dokuz rütbe oluyoruz. Mami jetonun çok da hani bir şey vermiyor ya. Şimdi yani bak şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hesabımda tanıtayım. Bin, aynen akşam yine tanıtırım. Şöyle bin üç yüz kırk iki kupayım. Kaoslar. Ee, ben Mamo şöyle göstereyim. Savaşçılarımdan on altı rütbelik El Primo, on üç rütbelik Carl, on rütbelik Colt, on rütbelik Shelly, on rütbelik Poco, on rütbelik Jackie. Dün hepsini on rütbeye e, denemeye çalıştım arkadaşlar. Ve sizlerle akşam Jessie, Nita, Bull, Brock, Barley, Rosa. Evet, uğraşacağız. Neredeyse bir on beş dakika falan, yirmi dakika falanlık videolar atacağız. Böyle işte akşam Jessie'yi on rütbe, Nita'yı on rütbe yapabiliriz. Öyle ama El Primo ile çok iyi oynuyorum. on altı rütbe kendisi. Şu da başka bir diğer profilim. Bunda da pek oynamıyorum. üç yüz elli kupaya yakınım. Şuradan savaşçılarım. Rosa var dokuz rütbe. Shelly yedi rütbe. Colt altı rütbe. Bull dört rütbe. Nita iki rütbe. Evet, bu e, kanalımızı tanıtmak amacıyla bir videoydu. Siz görüşürüz. İnşallah akşam görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.